Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Balgami diğer adıyla limgavi mizacın özellikleri. Balgami mizacın bazı genel özelliklerinden bahsedelim. Bahsedeceğimiz özellikler her balgaminin öyle olduğu manasına gelmez. Elementi sudur. Yani soğuk ve nemlidir. Sakin bir yapıya sahiptirler. Kolay sinirlenmezler. Sabırlı bir kişilikleri vardır. Tartışmaktan hiç hoşlanmazlar ve çekinirler. Rahat ve yumuşak başlıdırlar. Soğukkanlı insanlardır. Duygularını içinde yaşarlar. Çok belli etmezler. Bazen gizemli bir yapıya bürünebilirler. Ağızlarından laf almak çok zordur. Maddi hırsları çok yoktur. Yavaş hareket ederler. Zarif, detaycı ve hassas insandırlar. İradeleri çok güçlü değildir. Sadakatlidir. Alıngandırlar. Hüzne meyillidirler. Geçmişte yaşarlar. Psikolojik hastalıklara meyillidirler. Sevilmeye ihtiyaçları vardır. Fakat sevildiğine kolay kolay ikna olmazlar. Doğallıktan yanadırlar. Düşük omuzludurlar. Kilo almaya meyillidirler. Sempatik ve neşeli insandırlar. Evcimendirler. Rahatına düşkün insanlardır. Çok tutumludurlar. Temiz insanlardır. Fakat temizlik konusunda vesveseli olabilirler. Elleri tombiştir. Kırıldıkları zaman belli etmezler. Bebek yüzlüdürler. Vücut ısıları düşüktür. Elleri ve ayakları soğuktur. Tırnakları açık pembedir. Saçları yumuşak ve ince telli, düz ve seyrektir. Saçları açık kumraldır. Düşük omuzludur. Terlerler. Temkinli ve mantıklı hareket ederler. Unutkandırlar. Çabuk üşütürler. Nemli olmalarına rağmen elleri kurudur. Balgami mizacın genel birkaç özelliğinden bahsettim. Sizler de sorularınızı, görüş ve önerilerinizi bu videonun altına yazabilirsiniz. Mizaç analizi için de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.